Beni hiç anlamadın, anlamayacaksın. Aslında o kadar da farklı değiliz. Farklı bakıyoruz sadece, farklı düşünüyoruz. Senin sözde doğruların var, benim kalpte yanlışlarım. Senin gitmeyen korkuların var, benim bitmeyen duygularım. Senin uzun kahvaltıların var mesela, benimse yetmeyen uykularım. Sen bir ömür sonrasında yaşıyorsun. Ben bir saat öncesinde. Sen hayata koşuyorsun. Ben hayatın gölgesinde. Öyle ki bir adım mesafe bile bazen muhbet oluyor işte. Beni hiç anlamadın, anlamayacaksın. Oysa ben içinde sen olmayan bir cümle kurmak isterdim. İçimden gelerek, içmeden içimi dökmek isterdim. Hani hep soruyorsun ya bana ben senin neyinim diye Sen benim düş sen benim rüyamsın Sen içimdeki mağdeli taşıyan gökyüzümsün Sen en karanlık tarafımı gören gecemsin Sen aynı günaha battığın suç ortağım İdam hükmünü bozan kararımsın Sen kalbime yararım, sen ömrüme zararımsın sen yaşanmamış gün, sen yaşanacak zamanımsın. Şimdi sorma bana, ben senin neyinim diye. Sen anahtar sözcü, sen gizli özlem sen illa adamsın. Sen satır başı, sen sırdaşım, sen arkadaşımsın. Sen seve seve yaptığın yanlışımsın. Beni hiç anlamadın sen anlamayacaksın. Oluruna bıraksam her şeyi, bilmem ki başına ne işler açacaksın. Öyle bir yerdesin ki bende, dokunsam yakacak, bıraksam kaçacaksın. Bilmiyorum, sen söyle güzel göz, ne yapayım ben seninle? Dağları mı dizeyim önüne kaldı ya yoksa gidişini seyre mi durayım? Derdini veren mi olayım, dertinden veren mi ben? Aklımda kompaslar, yüreğimde tuzaklar. Bin mayın patlar içimde, bir hayalin sonunda. Kadere düğüm atıp, kedere düğün tutar kalp. Ellerim başlı başına muamma, dilim sığmaz ağzıma. Gözlerim bana yabancı, gönlüm ise iflah olmaz bir yalancı. Ben dürüstüm aslında, acınla kıyaslamam, kıyaslayamam hiçbir gülüşün yalnızlıkta sevsin beni sensizlik alır Bir sıcak bakışa çok tanrım olurdu zaten. Kafam karma karışık ama şunu bil ki bana bir tek seni iyi geliyor. Senin yanında unutuyorum zamanı. Bir tek senin neyken düşünmüyorum. Beni üzen sancıdan hiçbir şey. Kimin var ki senden başka? Kim anlar ki senden başka? Bu kadar çarpmasan yüzüme gerçekleri Sen de anlarsın aslında Cevap veremeyeceğim sorular yerine Duymak istediklerini sorsan Onlara dokunup kanatmak yerine Yaralarımı sarsan olmaz mı? Ey güzel gözlü Ey sahipsiz yazılarımı Kimliksiz kahramanı İçimden cenazeni kaldırıp Gözyaşımı döksen ardından Çık desem aklımın çaprazlarından. Git artık, bit, bit ne olur bit desem biter mi? Ya da hayallerine düşsem tepeden. Başımı çarpsam dizlerine, ılık ılık aksa mutluluk içme Ve can versem gözlerine, yeter mi? Beni hiç anlamadın sen, anlamayacaksın. Aslında o kadar da farklı değildik. Senin sözde doğruların vardı, benim kalpte yanlışları. Senin gitmeyen korkuların vardı, benimse bitmeyen duygularım. Senin uzun kahvaltıların vardı mesela, benimse yetmeyen uykularım. Şimdinin önemsiziydi yarının artıkları. Can kafesimin demir parmaklıklarıydı, içimde bıraktıkları. Dilim düşman olsa da benliğime içinde sen olmaya bir cümle kurmak isterdim. İçimden gelen, içmeden içimi dökmek isterdim. Ama içtikçe hasretin için gider doyamam özlemine. Saçlarından tutup gecenin koynuna bırakmak isterdim hayallerimi. Yanağına bir öpücük, yastığına bir gül bırakmak isterim. Sevgiden fazlası olmaz, sen içimi gör yeter. İşte bu yüzden, en çok da bu yüzden. Ne olur, ne olur kal yanımda. Ben susuyormuş gibi yaparım, sen dinliyormuş gibi. Ben seviyormuş gibi yaparım, sen bilmiyormuş gibi. Hadi kal yanımda. Beni anlasan da, anlamasan da. Hadi kal yanımda.